Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hems, Süper Lig'de Başakşehir ile Ümraniyespor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Başakşehir ile başlayalım. 51 puanla 5. sırada yer alan Başakşehir son maçında Galatasaray'a 1-0 kaybetmişti. Ümraniyespor ise 26 puanla ligin dibine demir atmış durumda. Ligin bitmesine 5 maç kala 15. sıradaki Kasımpaşa'nın 8 puan gerisinde olan Ümraniyespor kalan maçlarını kazanıp ligde kalma şansını sürdürmek istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk maçı Başakşehir deplasmanda 3-1 kazanmıştı, yine gollü geçer. 2, 5 üst 1.57 17.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.